Merhaba, nasılsınız? Bu 8. videom olacak. Hala daha takipçi sayım çok az. İnşallah yavaş yavaş çoğalacağız. Bu süreci yaşayanlarla beraber birlikte neler yaşadık, neler yapmalıyız, nasıl yaşamalıyız, duygularımız neler? Bunları öğreniriz. Bu videolarla burada. 7. videomda bir soru vardı videomun altında. Bu süreçte ne yaşadın diye. Tüp bebek transferinden sonra nasıl beslendin diye. Bunu açıklamıştım. Yine aklımda kalanları size aktarayım. Neler yedim, neler yemedim. Bu söylediğim aslında bu bana özel bir şeydi. Doktorunuz zaten size özel şeyler söyleyecektir. Sizin yaşam tarzınız belki kilonuz, boyunuz bunlarla da alakalı olabilir. Ona göre değişiklik gösterebilir. Benim size söyleyeceklerim sadece bana özel. Lütfen bunları uygulamayın. Doktorunuz ne derse onu yapın. Transferden sonra yapmamam gereken şeyler: yükseğe uzanmamak, işte bir sandalye alıp uzanacaksak yükseğe bir sandalye alıp o şekilde uzanmak. Ay unuttum ya. Merdiven çıkmakta herhangi bir sakınca yok demişti bana. Ağır kaldırmamak, bol bol dinlenmek. Zaten siz bu süreçte ister istemez bunlara dikkat ediyorsunuz. Kaldırmıyorsunuz, uzanmıyorsunuz, yürümek dahi istemiyorsunuz aslında. Günlük ihtiyaçlarınızı giderebiliyorsunuz. Yemeğinizi yapabiliyorsunuz. Temizlik yapmazsınız zaten. Çünkü bu zor bir süreç. Normal gibi değil. Daha dikkatli olmak zorundasınız. Çünkü bir tarafınız tedirgin. Ben bunu daha önce de yaşadım. Aksilikler oldu, olmadı. O yüzden daha böyle dikkatliydim. Dikkatli olmak, tedirgin olmak, yani o duygu karmaşası. Öyle bir süreçti.
Nasıl beslendim dersiniz. Bol bol su içmemi söylediler. Maydanoz kesinlikle yasak. Ondan sonra hazır kola, hazır kutu yiyecekler, içecekler, işte meyve suları, bu kremalar, hazır çorbalar, bunun gibi şeyler kesinlikle yasak. Maydanoz yasak. Başka neler yasaktı? İçebileceğim şeyler kola, ay pardon, soda, su, ayran bunlardı. Zaten ben kola seven bir insan değilim. Onun için benim için bir sıkıntı olmadı. Günde 2 defa kahve, çay, 2 fincan, 2 kap şeklinde içebiliyordum. Ben Nescafe'yi çok sevdiğim için 2 fincana düşürdüm. Hala daha da 2 fincan hakkımı kullanıyorum. Türk kahvesi çok seviyordum. Onu artık içemiyorum. Aramıyorum yani, bir tiksinme falan olmadı işte. O hani kötü dönemlerde işte iğrenme, tiksinme gibi şeyler olmadı. Kendi halimde, kendi kendime bıraktım ben onu. İstemiyorum. Başka neler? Şu sıra 3 aylığım. Hatta yarın 13. haftamıza gireceğiz inşallah. İkili test denilen bir test yaptıracağım. 2 hafta sonra demişti doktor. Bu durumda 1 hafta sonra olacak. Yarın 13. hafta, 14. haftada istiyorlar bunu. Kitaplar okumaya çalışıyorum. Okuduğum kitaplar ne? Bu arada aşağıya bakıyorum. Notlar aldım. Ayşe Öner'in kitabını buldum. Ben Kıbrıs'ta yaşıyorum ve bazı şeyler burada hemen elimin altında değil. O kitabı istiyorsam sipariş veriyorum. O şekilde geliyor. Ve gidip o şekilde alabiliyoruz. Benim de bulduğum buydu. Biraz karıştırdım. İşe yarar olduğunu gördüm. Gerçekten de öyle. Yorumları okudum. İnternetten biraz araştırdım. Yorumları okudum. İyi bir kitap olduğunu gördüm. Bulunca da almak istedim. Bilginin kimseye zararı olmaz. Kitap şu. Bunu ara ara karıştırıyorum, okuyorum. Güzel şeyler var. Tavsiye ederim. Yine Bulduğum kütüphane kitabı bu. Bu Kıbrıslı bir yazara ait. Bebeğimle 9 ay 10 günüm diye. Şöyle. Bunu dünden beri okuyorum. Yani ara ara karıştırıyorum, okuyorum değil. Bu da böyle bir kitap. Yani süreç böyle. Beslenme şeklime tekrar dönecek olursam vitaminler kullanıyorum. Bunları zaten kullanmanız gerekiyor. Onlarsız olmuyor maalesef. Bu arada gördüğünüz gibi saçlarımda beyazlar çıktı. İlk boyarım falan diye düşünüyordum. Sonra okuduğum bazı şeyler vardı. Rahatsız oldum. Sonuçta dünyaya bir canlı getiriyorum. Bir insan gelecek. Ve benim ona zarar verme hakkım yok. Onu ben istedim. Ama benim ona zarar verme hakkım yok. Hemşireme sorduğumda bana sadece şu an kına yapabileceğimi söyledi. Bunu dahi istemiyorum. Okuduklarımdan dolayı. Beyaz olsunlar. O sağlıklı da olsun. Kucağıma alayım. Ancak emzirme döneminden sonra bir şeyler düşünebilirim diye düşünüyorum. Böyle işte çıktı. Buradan çıktı. Yıllardan sonra da aslında kendi saçımı da <laughs> görebiliyorum. Böyle. Sizler nasıl yaşıyorsunuz? Yanımda olanlar, bu süreçte olanlar var mı? Sorularınız varsa yorumlara ekleyebilirsiniz. Bu arada ben Kıbrıs'ta yaşıyorum. Çalışıyorum. Böyle işte. Ha şu sıra ondan bahsedecektim size. Şu sıra 3 aylık 12. haftada kontrole gittiğimde bana bir uymam gereken bir liste verdiler. Yine dediğim gibi bu bana özel. Benimle alakalı. Siz böyle bir süreçten geçiyorsanız doktorunuz size farklı bir şey uygulayabilir. Farklı bir beslenme şekli uygulayacaktır. Benimkiyle yakından uzaktan alakası yoktur. Doktorunuz ne derse onu yapın. Benim sebze ağırlıklı beslenmemi, ondan sonra tuzsuz, meyve kesinlikle yok. Şeker, çünkü meyvede şeker olduğunu ve yememem gerektiğini söylediler. Akşam da bir tane erik yedim. Çok canım çekmişti. <laughs> Başka et, balık, tavuk yememe izin verdiler. Öyle diyeyim.
Ekmekten, ondan sonra kuru gıdalardan, çünkü bunlarda yüksek oranda nişasta olduğunu söylediler. Biraz zorlanıyorum. Böyle işte, bol bol su içiyorum. Böyle işte. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Benden bu kadar. Bunlar ilk videolar. Heyecanlıyım. Çok acemice şeyler yaptığımı biliyorum. Böyle. Birbirimizi destekleyelim. Görüşmek üzere.